Cemaat-i Müslümin, İhvan-ı Din. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor. Se'ti alen nâsi zamanun la yubqa minel Kur'ani illa resmuhu. İnsanlar üzerine öyle bir zaman gelecek ki, insanların üzerine öyle bir zaman gelecek ki, Kur'an'dan ancak resmi kalacak. Yani Kur'an'dan bir şey kalmayacak, illa resmi kalacak. Yani Kur'an var ama hiç bakan, okuyan, Kur'an'la amel eden kalmayacak diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şu an gerçekten baktığımız zaman insanlara sanki hiç Kur'an ehli değiller. Sanki o Kur'an onlara indirilmemiş gibi böyle bir boşlukta bir hayat, boşlukta bir hayat yaşıyorlar. Halbuki Kur'an onlara indirildi ama ve lakin hiç tarafına bakmıyorlar. Hiç okumuyorlar, öğrenmeye gayret etmiyorlar. Onun için Rabbim bizi Kur'an ehli etsin inşallah. Düşünsene, hiç Kur'an'ı bilmeden bir hayat olur mu yani? Yunus Emre ne diyor? Kim ki Kur'an'ı bilmedi, sanki dünyaya gelmedi. Sanki dünyaya gelmedi. O insan sanki dünyada yokmuş gibi yani. Kur'an'ı bilmeyen bir Müslüman. Düşünsene şimdi. Ayrıl oradan. Şu tarafa geç.
Hocam o benim yanıma geldi.
Düşün. Hiç dünyaya gelmemiş gibi. Kaç yaşına gelmiş? Ama otuz, ama yirmi, ama kırk, ama altmış. Ama Kur'an bilmiyor. Onun için böyle basit Müslüman olmaktan Rabbim bizi muhafaza etsin inşallah. Kaç yaşında olursan utanmadan geleceksin. Utanmadan. O Kur'an öğrenmek için hocanın önüne diz çökeceksin. Kaç yaşında olursan ol. Hocam ben işte dilim dönmüyor, hocam ben kıvıramıyorum, hocam öyle bir şey yok. Allah kolay etti Celle Celaluhu. Elif diyeceğim, Bismillahirrahmanirrahim diyeceksin, Elif diyeceksin, başlayacaksın, o işi öğreneceksin. Bak hadis-i şerifte öyle bir zaman gelecek, Kur'an'dan ancak resmi kalacak diyor. Başka bir şey yok. İnsanlar bakmıyor, okumuyor, tarafına bakmıyor. İlla birisi ölecek. Birisi ölsün. Hocam Kur'an okuyalım hocam. Çıldırıyor adam. Ulan bu ölüye mi indi bu Kur'an? Vallahi diriye indi bu ya. Kur'an diriye indi, diriye. Okusun amel etsin diye. Ama insanlar, oğlum ne kim vızıldıyor ya? Kim vızıldıyor?
Eşref Hocam geliyor.
Hasbinallah ve ni'mel vekil. Onun için Rabbim Kur'an'a hakiki manada sahip çıkan bizi Müslüman etsin. Öyle lafta değil yani. Öğreneceğiz. Bak ben yirmi beş yaşına kadar ben de bilmiyordum. yirmi beş yaşında elhamdülillah Allah nasip etti, gittim. Böyle aynı bu yaştaki çocukların arasına diz çöktüm. Aynı böyle bu yaştaki çocukların arasına gittim. Oturdum, diz çöktüm. Bunların arasında öğrendim. Bana güldüler hatta. Ha, şuraya yaşa bak kaç kaç yaşına gelmiş Kur'an bilmiyor falan. Onlar talebeydi mesela, Kur'an'a geçenler vardı arasında. Güldüler bana. Gülsünler olsun. Mevlam'ı mahcup etmeyeyim de, Rabbimi mahcup etmeyeyim de. Ne kadar erken gelirsen o kadar erken geldin. Ne kadar erken gelirsen o kadar erken gelmiş oldun ya. Yaşın kaç olursa olsun hiç utanmadan, sıkılmadan vallahi bunu öğreneceğiz. Başka çaremiz yok. Kur'an'ı bilmeden ahirete gittin mi yandın. Yandın ya. Vallahi yandın. En büyük azarı işiteceksin. En büyük. Öyle Mevla'nın azarı yani o sağda solda seni azarlayanlar gibi, annenin azarı babanın azarı gibi olmaz. Mevla seni azarlayacak. Ey kulum, ben sana bu kadar ömür verdim. Sen benim kelamımı öğrenmek için günde on dakikanı ayırmadın. Yazıklar olsun sana. Vallahi billahi böyle yapılacak. on dakikaya günlük on dakikanı ayırmadın bana diyecek. Dünya için saatlerini çırpındın. Ee, çalış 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 çalış. Nereye kadar? Ya tamam da yani çalışma demiyoruz yani. Tabii ki çalışacağız. Ama ve lakin bu Kur'an'ı neden öğrenmiyoruz? Bu Kur'an'ı neden ısrar ediyoruz, öğrenmiyoruz? Bu her Müslümanın şu Kur'an'ı muhakkak bilmesi lazım. Kur'an-ı Kerim'i bilmeyen adam, ne bileyim biraz acı mı konuşayım, ne yapayım, zor mu konuşayım yani biraz ya Müslümanım demesin, iddia etmesin yani. Vallahi o kadar ağır konuşmak lazım yani. Müslüman mısın? Müslüman elhamdülillah. Oku bakayım bir Kur'an-ı Kerim. E, bilmiyorum. Allah Allah. Bir tane Hristiyanla karşılaşsak adam dese ki oku bakayım Kur'an. E, bilmiyorum. E, sen nasıl Müslümansın der mi? Vallahi der. Peki sen bir tane Hristiyanla karşılaştığın zaman oku bakayım İncil'i de bakayım oku, okuyamıyor mu? Her Hristiyan okur, her Hristiyan. İncil'i oku, okuyamayan bir tane Hristiyan bulamazsın. Tevrat'ını okumayan bir tane Yahudi bulamazsın. Ama biz şu Kur'an'ı okuyan Müslüman bulamıyoruz yani. Niye bu kadar uzak kal? Bize şey geliyor ya böyle öcü sanki. Kur'an öğren. Ay ama nasıl öğreneceğim ben? Ay çok zor. Ha. Ya Allah bunu kolay etti. Bu kadar basit. Bunu öğreneceğiz. Vazifemiz, Mevla bize emrediyor, emir.
Ne yaparsan yap bu Kur'an'ı öğreneceğiz, okuyacağız. Bak hadis-i şerif Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Se'ti alen nasi zamanun la yabqa minel Kur'ani illa rasmuhu. Kur'an'dan bir şey kalmayacak, illa resmi kalacak diyor. Kur'an raflarımızda duruyor. Herkesin evinde var. Çoğu Müslümanın evinde var. Gidiyorsun, ah, duruyor orada değil mi? Duruyor. Hiç, hiçbir işe yaradığı yok. Sadece koymuş adam onu oraya, dümenden yani. Ya kardeş, bir cuma geceleri aç, her gün aç, bir oku, bir amel et, bir şey yap. Hiç olmazsa tefsir oku, tefsirine bak, manasına bak. O da yok. E niye geldik dünyaya? Dünyaya niye geldik yani? Bu Kur'an'ı öğrenmeyeceğiz, bu Kur'an'la amel etmeyeceğiz. Demin de dediğim gibi bu Kur'an ölüye inmedi, diriye indi yani. Biz bekliyoruz ki bir tane cenaze olsun veya atıyorum bir şey olsun. Yedisi gelsin, on beşi gelsin, yok bilmem kırkı gelsin, ellisi gelsin, seneye devriyesi gelsin. Öyle bir şey yok. Onları okuruz, amenna saddakna. Onları okuruz, ruhlarına hediye ederiz, göndeririz, tamam. Ama asıl bu Kur'an diriye indi ya. Düşün yani eskiden insanlar kabirlerini kendi bahçelerine gömerlerdi. Kab- şey, cenazesi olduğu zaman kendi bahçesine gömerdi eskiden insanlar. Niye? Sabahleyin adam cama çıkıyor veya balkona çıkıyor, bir bakıyor önünde mezarlık. Ne yapıyor? Biz de bir gün bu mezarlığa gireceğiz diyor. Hemen ibret alıyor, frenliyor. Ondan sonra da açıyor ellerini, bir Fatiha okuyor. Hem ölüye fayda, hem kendisi tefekkür etti, ölümü hatırladı, hem de diriye fayda. Onun için herkes önceden mezarları evinin bahçesine yapardı. Şimdi onu da kaldırdılar. Mezarlıkları, mezarlıklar uzaklarda kaldı. Kimse mezarlık görmüyor, onu etmiyor. Te Arnavut köylerin köylerine gideceksin de mezarlık göreceksin falan. Şimdi gerçi şehir aralarında var ama ibret alan yok. Mezarlıkların önlerinden günah işleyenler geçiyor, gidiyor, geçiyor, gidiyor. Onun için Rabbim hakiki manada Müslüman olmak hepimize nasip etsin. Hadis-i şerifin devamında وَلَا مِنَ الْاِسْلَامِ اِلَّا ismuhu. İslam'dan da bir şey kalmayacak, ancak ismi kalacak. Yani Müslümanlıktan bir şey kalmayacak. Adama soruyorsun, Müslüman mısın? Elhamdülillah. Ne var sende bir bakalım bakalım. Ne var? İmanın maddelerini say desem sayamıyor. Teferruatına gir desem hiç hayatta zaten giremez. Maddeyi sayamayan teferruata nasıl girecek? Hani Müslümandın? Namaz var mı? Namaz yok. Kelime-i şehadet getir diyorsun, onu getiremiyor adam. Bir şeyler söylüyor ama alakası yok. Ondan sonra Ramazan geldi, oruç tut. Hava çok sıcak, ben dayanamıyorum, şöyleydi böyleydi. Başlıyor kıvırmaya. E, zenginsin, zekat ver. Ya işte ben kazandım, şimdi nasıl vereyim onu falan filan. Sanki diyor et kopartıyorlar vücudumdan diyor. Zor geliyor. E kardeş, zenginsin, hacca git ömründe bir defa. Araplara para mı yedireceğim? E sonra sen Müslümanım diye ortalıkta geziyorsun.
Müslümanım diye. Ya Müslümanlık lafta olmaz, lafta olmaz. Dökeceksin, amele dökeceksin. Birisi seni gördüğü zaman, seni birisi gördüğü zaman diyecek ki bu adam Müslüman adam. Nasıl anlayacak senin Müslüman olduğunu? Karşıdan baktığın zaman birisi senin Müslüman olduğunu anlayacak. Şimdi burada anlarsın tabii, bakıyorsun Türkiye burası, herkes Müslüman. Hep beraber Fransa'ya gidelim bakalım. Fransa'da gezelim. Hep beraber Fransa'ya gidelim gezelim. Veya Amerika'ya veya atıyorum Londra'ya gidelim gezelim. Karşıdan bizi gören Müslüman der mi bize? Bakacak böyle, bu adam Müslüman demesi lazım. Diyebilir mi? Diyemez. Onun için Ya Rabbel Alemin hem içimizi hem dışımızı Müslümanlara benzet. Amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.